15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
<laughs> Aleykümselam. Ne oluyor lan, bu ne? Abo.
Ondan sonra işte gittim çocuğa dedim ki lan ne diyorsun nasıl bir vurdu.
Ya <laughs> ne kadar trajikomiksin ya.
Ne oldu? Tıraşımın neresi komik ama?
<laughs> Ne oluyor lan? Aa, Mervan değil mi bu?
Al bu da koşuyor. Yarrak var, koş amına koyayım. Eti alan koşuyor. Yağı alan koşuyor.
Paşa! Biri kapının orada kadını dövüyor oğlum. Paşa!
Ya ben kolay gelsin dediğimde cevap vermediklerine üzülüyorum yani. Cevap versinler lütfen. Kalbim kırılıyor.
Biri kapının orada kadını dövüyor. Paşa!
Oha. Bu ne oğlum? Üçüncü ablasını evlendiren. Ha. Az daha korkuyordum ha. Evet öyle sandım bir an. Çocuk şey sandım. Geçen kurye bana kolay gelsin dedi. Niye kolay gelsin diyor sana? Garipsedi. Bacım, bacım. Ay nefret ederim. Kezeme bizim süpürsün. Oy. Yapıyorsun bu sporu kral. Ay. The Walking Dead zombi seçimleri yemin ederim. Gelen arabaya 7 dakika ne konuştuk? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Konuşmadık. Uyumuna denedim. Bir iki kez sanki ağlayarak geçecektim. Üç kez ezdim. İki kez, iki üç kez de osurdun gibi.
Nefes alan bütün bayan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz.
Aa, çok güzel lan. Türkiye'nin en iyi şehrini seçiyoruz. Gün 5. Ne geldi? Gümüşhane mi? Aydın ne lan? Elenen şehir. Ha. Aydın güzeldir ya. Bunu gördüm ya.
Да. Я, конечно, тоже по вам соскучилась. Как я тут одна без вас?
Bu ne lan? Çok asil ya. Pirinç pilavı yedim. Yanına şinitsel. Bir de salata yaptım kendime. Yanına da dimes şeftali. Gayet iyiydi.
Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda, gidecek bir sürü.
Tövbe tövbe. Ne diyor oğlum?
Nerede bu ejderha savaşçı?
Karşında olmadığını nereden biliyorsun?
<laughs> Beni kandıramazsın. Senin ejderha savaşçı olmadığını biliyorum. Sizin de.
<laughs> Bilinçaltınızın en korktuğu şey size görünür. Hiçbir şey görünmüyor. Şimdi nah orta parmak çıkacak. Aa, madar olduk. Yani çok komiksin. Tövbe yarabbim. Yayında <laughs>
Bazı gecelerde düşerdi ya
Ay ama burada uyumanın tadını hiçbir şey vermiyor ya.
Starbucks adı da bizden değil, tadı da bizden değil. Yıllarca Türkiye'yi sömürdü.
Ne yaptınız, ne ettiniz, batırdınız başkanım Starbucks.
Ve ne oldu biliyor musun? Biz batırmadık. Kendileri parayı aldı, yurt dışına götürdüler. Şimdi 1500 işçi arkadaşımızı çıkarmak istiyorlar. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Danla bir için video çekmiş değil mi? Bu abiyle, amcayla.
Ya üstümde nakit yok şu an. <laughs> Buyurmaz.
Hala moş moş dememi istiyor musun?
SYD.
Moş moş. Ace atarsan ara ara diyeceğim. Oy. Of. Peki bu ne demek oluyor?
Hadi.
Ara ara. Eline sağlık.
Ağzına sağlık.
Smite'ın yok mu senin? Girsene, alsana onu. Mal piç.
SYD hala SYD yapmıyor değil mi daha artık Valorant videoları falan? Ilgın'la çok yakın zamanda başlamıştık biz Valorant bu tarz videoları çekmeye. Tabii ben de ilk zamanlar bu tarz videolar çekiyordum.
Normal biri misiniz yoksa
Ama Ilgın çok linç yiyordu.
Bırakmış Ilgın. Neden yiyordu? Ya anime kızı kullanmasından, sesinden dolayı linç yiyordu. Ben de gittim facecam yapıştırdım dedim. Alın lan facecam. <laughs> Sesinden falan yiyordu, evet. Ben de facecam koydum. Ama Ilgın güzel, bayağı izleniyordu ya Ilgın. <laughs> Patlıyor bir de sesi.
Ailenize yeni bir birey katılacak diyor.
Ya. Ya. Sürpriz mi muydu yoksa?
Ne sürprizi?
Gerçekten mi? Sürpriz mi yaptın?
Sürpriz falan yok.
Zümrüt gerçek doğru söyle kız.
Ne yapıyorsun?
Gerçekten mi? Vay
Tebrik ederim, tebrik ederim. Ya normal fal yok. Ben sürpriz falan
böyle yapıyorum. Ciddi mi söylüyorsun?
Baba ciddi bir şey söylüyorum.
Yalan, sen bunu sürpriz yaptın.
Allah Kur'an çarpsın.
Yalan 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 yalan.
Gerçekten mi diyorum?
Oha, onu çok istemişler lan.
Allah belamı versin ki hamile falan değilim bak. Kızım dur dur. Bak taş gibi.
<laughs> Kızım dur. Hayır hamilesin, hayır torun geliyor.
Wait, what?
<laughs> Emzi. Ay bu ne? Çok kötü. Ay çok kötü.
Öpüyorum sizi. Hayırlı cumalar olsun.
Amına koyayım.
Amına koy. Amına koyayım. Amına koyayım.
Amına koyayım. Amına koyayım.
<laughs> Bir de öyle bir de koyayım.
Ya? Ne yaptın abi? Seyrediyor çocuklar işte ya.
Ya ne utanmıyor musunuz lan? Sen olsa seni öpecek miyim?
Öper tabii.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ben dünya yanıyor dese seni öpmem be. <laughs> Ne kızdın mı? Akıllı ol, buradan dünyaya dönebiliriz ya.
Buradan çıkınca sen dünyaya gidebileceğini mi sanıyorsun?
Nasıl etme? Bir an evvel oradan kaçın ve beni
Bu kim lan?
Abo üstüne kapanacak. Yo. <gasps> Lan tren gelecek. Lan git. Geçirsene oğlum. Rahatlık kopardı beni.
Ya ne yapıyor? Ay, AI videosu falan sandım. Geri zekalı mı bu?
Bu hayatta dönemeyeceğin iki yer var İsmail. Biri ana namı, biri de benim yanım.
<laughs>
Çok doğru.
Bu ne oğlum?
Ne koyun?
Geldi ya.
Canımı eğer siz kazanırsanız burada benim kafama sıkarsınız. Ama ben kazanırsam elimi öpersiniz.
Çok havalı.
İçinizden biri bile kazansa yeter.
Yani biz hepimiz, sen tek.
Eşref Teksiz hepiniz. Soner üçüncü ayımız kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Her zaman.
Oh yeah.
Aşığım sana amık. Hiçbir şey hissetmedim. Hiçbir şey anlamadım. Ya ben makyaj malzemelerimi senin kapının önünde bekledim. Ya beni bir kere sushi yemeye götürdün, oradan çıkamaz oldum lan ben.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sen bunu mu anlayamadın?
Sıkıntı kardeşim.
Seninle hayaller kurdum lan ben. Seninle beraber fal baktırdık falan diye.
Ne diyorsun?
Her şeyi bilen, her şeyi anlayan sen bunu anlayamadın mı? Aşığım amık.
Aşığım amık. Amık aşığım. Senin gözlerin kaldı. Ah lan. Biraz daha güldü kesit. Biraz daha.
Rüzgar bebek uyuyor anneciğim. Hemen kardeşine koşuyor. Rüzgar bebek uyuttum Rüzgar bebeği. Öp kardeşini. Anne.
<laughs>
Aşkım.
Geçmişte çekilen bir resim gibi seneler geçince
Çok alçakmış ya. Penceresi çok alçak harbiden. Korkuluk yok, bir şey yok. Boşu boşuna. Aha.
Bunlara yazılan bir isim gibi
Çok saçma ya harbiden.
Silinip gittin, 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 silip gittin, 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 gittin.